Halkların Dostluğu girişiminden bir üyeyle birlikteyiz. Bu organizasyon hakkında bilgi alacağız kendisinden. Merhaba, adınız?
Altan.
Altan.
Altan Açık Dilli.
Altan Açıkdil. Siz bu organizasyonu düzenleyen, yapan komitedensiniz.
Komiteden değil de komiteye yardımcı olan ekiptenim. Halkların Dostluğu girişiminin içinde aktif olarak çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz. Evet. Siz aslında müzisyen değilsiniz galiba.
Değilim, ben tiyatrocuyum.
Tiyatro. Peki başka sanat dallarından kimseler de var mı? Yani müzisyenlerden başka. Bir de tiyatrocu var. Başka?
Valla Trabzonspor.com bile var.
Öyle mi?
<laughs> Tabii tabii.
Ha, bu çok iyi.
Yani bu çok geniş bir organizasyon.
Bunu duyduğum çok iyi oldu.
Sendikacı dostlarımız var. Bireysel olarak yazar olan arkadaşlarımız var. O nedenle geniş bir organizasyon. Sadece bunun şu an müzik ayağını burada gördük.
Daha başka etkinlikler de olacak mı?
Temennimiz odur. Bu tabii ki bu organizasyondan sonra bunlar üzerine konuşulmaya başlanacak. Benim şahsi...
Peki bundan önce başka bu doğrultuda herhangi bir girişimde bulunuldu mu?
Vallahi ben büyüklerime sordum. Şimdi bu işin Türkiye'de tek olduğunu düşünüyorum, görüyorum. Kimse bana demedi, evet daha önce böyle bir şey oldu. Çünkü şöyle bir şey var. Bu işte eskiden şöyle olurdu. Birileri yapardı, sanatçılar konu mankeni olarak gelirlerdi. Yani sadece seslendirirlerdi ve giderlerdi. Tırnak içinde diyorum, konu mankeni alınmasın sanatçı arkadaşlarımız. Burada ise, bu organizasyonda ise herkes canıyla, başıyla, sanatçı arkadaşlar militanca, yani tabir yerindeyse çalışarak bu organizasyonu gerçekleştirdiler. Çok emek verdiler. Gecelerce toplantı yaptılar. Çünkü sanatçılar şöyle diyordu. Ya biz yarın bir gün sanatımızı yapabilmemiz için buna ihtiyacımız var. En önemli olan kısmı da buydu. Ben de bunun için buradayım.
Aslında bizim de sizin bu yaptığınız etkinliğe ihtiyacımız var. Biz de gerçekten özgürce insanların görüşlerini dile getirmelerini sağlamak için bir DEM TV olarak halkların kardeşliğinden biz de yararlanacağız. Çok iyi yaptınız böyle bir etkinliği düzenlemekle. Devamını da mutlaka bekliyoruz halklar olarak.
Teşekkür ederim. Biz de üzerimize düşen görevi yapmaya çalışacağız. Fakat burada sizin televizyonunuz aracılığıyla bir şey söylemek istiyorum. Birincisi DEM TV'ye teşekkür ederiz. Bize bu tanıtımın geniş kitlelere ulaşmasına yardımcı olduğundan dolayı. İkincisi ise biz bu halkların dostluğu girişimini yaşamak, yaşatmak ve geleceğe taşımak için, halkların dostluğuna bir de katkıda bulunabilmek için tüm aydın, sanatçı insanlarımızı bu organizasyonun içine bekliyoruz. Çünkü bu herkese açık. Bu hiç kimseye ait bir şey değil. Bu herkesin organizasyonu. O yüzden zaten ilk diyorum. Eskiden hep birinin organizasyonu olurdu. Bu ise herkesin organizasyonu olma özelliği var. O yüzden herkesi davet ediyorum ve bekliyorum.
Peki DEM TV yerini alıyor bu organizasyonda bundan sonra. Bize ne görev düşerse söyleyin, seve seve yapalım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Havva Karadaş. Söylediğiniz hangi dildendi?
Çerkezce söyledim ben. Çerkezlerin Adige ve Abhaz lehçeleriyle söyledim.
Ha, bir de lehçeleri var Çerkezce'nin. Peki bu parçaları herhangi bir yerde seslendiriyor musunuz ayrıca?
Zaman zaman değişik gruplarda söylüyorum ben. Grup Yorum'da söyledim bir dönem. Sonra Helesa'daki arkadaşlarla zaman zaman programlarda eşlik ediyorum onlara. Özel gecelerde de söylüyorum.
Peki. Helesa adı nereden geliyor?
Mitolojide deniz anlamında. Ancak bu Karadeniz, Doğu Karadeniz'de Sinop'tan Artvin'e, hatta Gürcistan'a kadar aslında ortak bir nidayı anlatıyor. Birlikte iş yaparken insanlar birlikte helesa yalesa, örneğin ağaç keserken, odun keserken ya da kürek
Ruhi Su'nun bir türküsünde de vardı bu.
olabilir. Evet, vardır.
Bu türküler, sadece bu türküler halkların kardeşliğinin pekişmesine yetecek mi?
Tabii ki yetmez ama müzik çok önemli bir şey halkların kardeşliği, dostluğu için. Çünkü müzik her dili barındıran bir olgu. Biz birbirimizin dillerini anlamasak da müzik yoluyla birbirimize ulaşabiliyoruz.
Çok doğru. Demin sizi dinlerken çok heyecanlandık hepimiz, bütün seyir izleyiciler. Ben de heyecanlandım. Sanki dili çok çok iyi biliyormuşum gibi, ne söylediğinizi anlıyormuşum gibi hissettim kendimi. Galiba halkların kardeşliği de böyle bir zeminde ancak olabilecek olan bir şey.
Tabii ki böyle hissetmenize çok sevindik çünkü amacımız buydu. Demek ki amacımıza ulaştık.
Ulaştınız, evet, kesinlikle. Peki başka halkların kardeşliği için söyleyeceğiniz bir şey var mı? Niye soruyorum? Çünkü Irak'a girdi biliyorsunuz ordu ve bu halkların kardeşliğini tehlikeye düşüren bir şey. Siz de sanki bilerek Irak'a girileceğini bilerek mi böyle bir şeye kalkıştınız bilmiyorum. Tam zamanı gerçekten böyle bir şeyin. Bunun umarım katkısı olur ama bu yetmeyecek gibi görünüyor bana.
Şöyle platform oluşturalım, bir şeyler yapalım diye bir araya gelen arkadaşların tabii ki gündemi takip ediyorduk ve şu anda duramayız, oturamayız, bir şeyler yapmamız lazım diye yola çıktık. Çoğumuz kendimizden ne katabiliriz? Ben müzisyenim, biz müzisyeniz arkadaşlar olarak dedik ki biz şarkılarımızla bunu dile getirebiliriz. Başkasının acısını hissetmek, hani şu anda Irak'ta insanlar sadece işte gidip orada işte PKK'lıları öldürecekler diye bakıyor ama bir sürü insan
Ama mermiler bir şeyi ayırmıyor biliyorsunuz.
ayırmıyor. Oradaki çocuklar acı çekecek.
Üniformalı ya üniformasız, asker, PKK'lı ayırmıyor mermiler, bombalar.
Çok haklısınız. İşte bunu bilen, başkalarının acısını yüreğinde hisseden insanlar olarak biz her tür savaşa karşıyız. Ve Burada 2 Aralık'ta bir araya gelmek belki bir başlangıçta inşallah daha güzel şeyler olur ama bunlar tabii ki yetmeyecek Havva'nın da söylediği gibi. Ama bir nebze de olsa bir küçük bir katkımız olursa barış için bu, yani ben kendi adıma söyleyebilirim ki inanılmaz büyük bir mutluluk benim için.
Benim yüreğime katkı sundunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başka söyleyeceğiniz bir şey var mı? Barış üstüne, halkların kardeşliği üstüne, grup olarak başka etkinliklerde yer almak gibisinden bir isteğiniz var mı?
Yani tabii ki biz öncelikle ya böyle bir etkinlik olduğunda zaten biz genelde pek düşünmeden barışa hizmet edecekse bu ve demokrasiye, barışa, işte insanların kendini değişik dillerde ifade etmesine hizmet eden şeylere biz grup olarak zaten yani hiçbir şey beklemeksizin bile çıkıp geliyoruz zaten.
Bir şey daha soracağım.
Var olma sebebimiz aslında bu tür şeyler.
Peki bir şey daha soracağım. Çerkezce söylediniz. Siz Çerkez misiniz?
Ben Çerkez'im.
Siz?
Ben <laughs> Helesa'dayım ama Karadenizli değilim, Urfalıyım ben.
Urfalısın. Siz?
Ben Rizeliyim, Çayeliyim. Havva'nın güzel şarkılarını öğrencilik yıllarımdan beri hep dinliyordum. Ona eşlik ediyordum dışarıdan, işte böyle sürekli kendim çalışarak. Ama son 1-2 yıldır birlikte sahne alma şansımız oluyor. Tabii benim için çok büyük bir onur kendisiyle söylemek.
Ne kadar güzel. Urfalı, Karadenizli, Laz, Çayelili ve Çerkez.
Ben tabii köken olarak Kuzey Kafkasyalıyım ama Türkiye'de Orta Anadolu'luyum. Kayseri Uzunyaylalıyım. Ailem oradan İstanbul'a gelmiş ama köken olarak Kafkasyalıyım.
Yani siz Helesa'da halkların kardeşliğini gerçekleştirmişsiniz galiba.
<laughs> Çok teşekkürler. Aslında ben Helesa'nın üyesi değilim.
Öyle mi?
Biraz yanlış anlaşılma oldu herhalde. Ben onlarla birlikte...
Ama Helesa'yla söylüyorsunuz şu anda.
Yok, bu programda onlarla söyledim. Değişik yerlerde de söylüyoruz ama ben Helesa grubuna üye değilim şu anda.
Bence olun, bir sakıncası yok.
Tabii ki, tabii ki her zaman bir aradayız. Gönlümüz bir arada. <laughs>
Hiçbir mahsur yok. Biz çok memnunuz. Bu programa özellikle Karadenizli ve Kafkaslı müzisyen arkadaşlarımız bir arada ne yapabiliriz? Bu dostluğa çağrıyı önce biz kendi içimizde bir gösterelim. Karadenizler ve Kafkaslar, çünkü ezgilerimiz yakın, dillerimiz yakın, duygularımız, kültürümüz daha yakın. Hani önce biz kendimiz bir birlikteliği sahnede gösterelim insanlara istedik. Havva'yla, Kaftağı Müzik Topluluğu'yla, Birol Topaloğlu'yla, Dalepenena'yla bir araya gelip ortak parçalar hazırladık.
Zaten demin bütün grupların katıldığı müthiş bir gösteri sundunuz. Gerçekten halkların kardeşliğine iyi bir simgeydi o. Çok teşekkür ediyorum. Ben izleyici olarak teşekkür ediyorum. DEM TV olarak ayrıca teşekkür ediyorum.
Yıkacağız. Yaylamı rahat duracağız.
Bu halkların kardeşliğini korumak için sizlere bir şeyler düşüyor mu? Bizlere bir şeyler düşüyor mu?
Bütün insanlara düşüyor tabii. Irk gözetmeksizin Lazı, Çerkezi, Ermenisi fark etmez. Sonuçta insanız. İnsan olmak lazım. Ama tabii bunu da göremiyoruz, bazıları yok yani.
Ne yazık ki sokaklarda ırkçı, milliyetçi söylemler yükselmeye başladı.
Bir laf vardır hani doğru söyleyin dokuz köyden kovarlar.
Biliyor.
Biz de ona maruz kalıyoruz ama önemli değil. Yani işte biz de 10.
10. köy var ama değil mi?
köyü yaratmaya çalışıyoruz ve her zaman çalışacağız da.
Evet. Kuzey Irak'a girildi biliyorsun. Bu halkların kardeşliğini zedeleyecek bir şey mi sence?
Evet. Aslında halkların bunu görüp de bir arada ve yani kenetlenmesi gerekiyor ama pek de olmuyor ya da onların oyununa da geliniyor. Ama biz öyle düşünmüyoruz. Bir arada olmak daha barış içerisinde ırk ayrımı gözetmeksizin bir arada yaşamamız gerekiyor ve de oynuyor.
Savaş karşıtlarının sesi pek gür çıkmıyor galiba.
Pek çıkmıyor. Ya da o cesareti gösteremiyorlar mı?
Neden? Ya da çıkıyor da medya buna
Ha, medya da tabii izin vermiyor. Çünkü onların medyası olduğu için pek izin vermiyorlar. Yani doğru gerçek sesi iletmiyorlar.
ama biz iletiyoruz Dem TV olarak.
Yansıması. Sizden teşekkür ediyoruz bunları ilettiğiniz için. Çok sağ olun. Minnettarız size karşı ve yaşasın halkların kardeşliği diyoruz.
Gerekeni yapıyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hoşça kal. Teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Siz hangi halktansınız?
Kürt.
Kürt halkındansınız. Lazlar da var, Kürtler de var, Pontuslar var, Türkler var.
Bu gerçeği kabul edeceğiz. Gerçeği kabul edeceğiz.
Evet.
Yani 3-5 halk da değil. Çeşitli azınlık milletler vardır. Halk olarak iki halk vardır. Kürt ve Türk halkı vardır. Ama azınlık milletler Türkiye'de çoktur. Biz bunu kabul edeceğiz.
Ama onlar da halk.
Halk tabii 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 herhalde ya herhalde.
Onları da bağrımıza basıyoruz değil mi?
Ya o zaman niye buradayız?
Peki savaş karşıtı Bir anlayış taşıyor, taşımalı halkların kardeşliği. Kuzey Irak'a girildi biliyorsunuz.
Evet.
Bu acaba barışı zedeleyecek bir girişim olarak etkin olabilecek mi?
Şimdi onu şunu görmek gerekiyor. Bugün ABD neyin peşinde? Yani biz bunu aslında görmeliyiz. Eğer ABD o kadar yani can ciğer, babacan rolü oynuyor. Acaba neyin peşindedir? Biz bunu düşünmeliyiz.
Neyin peşinde?
Bu en Orta Doğu'da çok iyi yerleşebilmek içindir.
Böl yönet politikası burada da geçerli.
Elbette, elbette, elbette. Zaten bir parçalı yönet bu emperyalizm bir taktiğidir ve devam da ediyor. Bugün de bizleri yani Kürt ve Türk halkını karşı karşıya getiriyor şu anki durum onu gösteriyor. Ama bu da bizlere yük. Demokrat, aydın olan kesime büyük bir yüktür. Bizler eğer ki örgütlemeye girersek, gerçekten bağırırsak, yani sesimizi duyurursak maalesef biz bunu ezeriz. Ama biz bunu yapamazsak maalesef kafamızı kuma gömersek hiçbir şeye sahip olamayız.
Ne yazık ki birbirimizi kırma sürecine doğru hızla gidiyoruz.
Şu anda çok.
Halkların birbirinden ayrılması bıçak sırtında gibi, ha oldu ha olacak gibi.
Bu bir gerçektir.
Buna karşı ses yükseltmek gerekiyor değil mi?
Ses yükseltmek gerekiyor. Yani gerçekten devrimciler devrimcilik görevini yerine getirmeli.
Örgütlenmek gerekiyor. Nedir devrimcilik görevi sence?
Devrimcilik yaratıcılıktır. Geleceği çok erken teşhis etmesi gerekiyor, görmek gerekiyor. Eğer bunu yapamıyorsa bana göre devrimcilik değildir.
Peki, çok teşekkür ederim. Derginin içeriğinde alternatif olarak, yani teoriyi pratiğe çevirmek olarak neler yer alıyor?
Yani o şekilde de şöyle söyleyelim biz. Zaten dediğimiz gibi Edebiyat Dergisi ünlü isimlerle, mesela bu 5. sayımız bizim. Bu sayımızda Can Dündar veya Ronnie Marquez gibi önemli isimlerle röportajlar yaptık. Onların hayatlarını işledik. Dergimize sadece edebiyat olarak değil, yani gençlerin bir şekilde dikkatini çekmek amacıyla kültür sanat var, sinema var, tiyatro var, müzik var.
Bunların tabii halkların kardeşliğinin pekişmesinde çok önemli rolü var değil mi?
Tabii. Yani biz sadece müzik derken yani Türkiye'deki bir müzikten bahsetmiyoruz. Yani zaten buradaki konserler gibi işte Azeri var, Kürtçe var, Lazca var.
Siz üniversite öğrencisi misiniz?
Yok, biz lisede okuyoruz.
Lise öğrencisiniz.
Evet.
Peki bunlar başınıza dert olmuyor mu?
Yani zaman zaman dert oluyor, sıkıntıları var tabii ama yani bu şekilde kendimizi bir şekilde ifade etmek bence güzel bir şey. Hele de lise çağındayken yani bir şekilde lise çağımızı boş geçirmemeye çalışıyoruz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Böyle bir etkinlikte gönüllü olarak görev aldınız.
Evet.
Çünkü halkların kardeşliğine inanıyorsunuz.
Evet.
İnanıyoruz ne diyelim, yani bu yaşadığımız coğrafyadaki sorunlar, Türkiye'nin bu coğrafyanın götürülmek istendiği yer belli.
Evet.
Biz de kendi alanımızdan halkların kültürlerini, kendi alanımızdan derken hayır, ben şu anda müzikle ilgili olarak ben Hemşinliyim.
Alanınız ne? Siz Laz mısınız? Ha, anladım, anladım.
Yani çok da bilinmez Hemşinler, bir farklı bir dil olarak özellikle bilinmez. Biz de kendi alanımızdan Hikmet Akçiçek, Vova ekibimizin adı, müzik grubu Vova ve Hemşince kim demektir.
Adınız neydi pardon? Nova. Gova. Hı hı, hı hı.
Yani adımızı da böyle koyduk. Yani Hemşinler küçük bir topluluk, küçük bir halk. Dilimizde aslında Ermenice'nin bir lehçesi Hemşince dediğimiz, bugün burada icra ettiğimiz dil. Vova da Hemşince kim demektir. Yani bu halk kimdir'i de biraz dile getirmek. Böyle bir katkı sunmak istedik. Yani Anadolu'nun farklı kültürlerinin bir arada kardeşçe, dostça yaşayabileceğinin bir göstergesi olsun. Baş koyalım.
Tam da savaş dalgasının yükselmeye başladığı şu günlerde
Tabii böylesi bir dönemde çok çok daha önemli. Zaten şey de o, yani bizi harekete geçiren, ki ben de organize eden ekipte de bağlantım var. Yani basit bir destek veren konumunda da değilim Hikmet olarak. Dolayısıyla hani bu gidişata karşı sesini ortaya koymak isteyen birçok kesim var. Değişik yerlerden, değişik alanlardan. Biz de böyle bir etkinlikle, böyle bir şeyle ortaya koymak istedik. Yani gene bu çerçevede buna benzer kültür alanında halkların kardeşliğini işleyen temaları içeren başka bazı etkinliklerde yapılmak isteniyor. Arkadaşlar da sahneden de duyurusunu yaptılar bunların. Yani ne kadar kotarırız? Yani bir şeyler daha yapabileceğimize inanıyorum.
umarım kotarırsınız. Çünkü yükselen savaş dalgasına karşı bir takım sesler yükselmezse eğer hepimiz yarın öbür gün bu savaşın acılarını paylaşacağız.
Evet, acıları tarih boyunca da halklar yaşadı. Özellikle coğrafyalarında azınlıkta olan halklar. Ama emperyalizm devreye girdiğinde çoğunlukta olan halklar da nasiplerini alıyor. Çünkü hani Irak'a şimdi biz 1 Mart tezkeresiyle hayır dedik, girmedik ama şimdi başka bir boyutta emperyalizmin başka bir hesabıyla beraber bu şeye dahil oluyoruz. Yarın öbür gün oradan gelecek tabutlardaki insanların Türk, Kürt, Alevi, Hemşinli, Laz, Gürcü, Çerkez, Arap olması diye bir şey söz konusu olmayacak.
Ayırmayacağım.
Bütün halklardan insanlar gelebilir. Acı olan da bu. Halkların kaderi onun için ortak zaten. Halkların kaderi onun için ortak.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Etkinliğinizin amacına ulaşmasını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Merhabalar. Halkların Dostluğu Girişiminin düzenlediği Halkların Kardeşliği etkinliğinden geliyoruz. Saatlerce süren bu etkinlikte izleyiciler yerlerinden kımıldamadılar ve bütün coşkularıyla sahnede yapılan gösterilerin coşkusuna coşku kattılar. Umarım bu coşkulu sesler savaş yanlılarının, barışa karşı savaşı öne sürenlerin, kardeşliğe karşı halkların düşmanlığını savunanların ve bundan çıkar umanların yüzüne vurulmuş bir şamar olur. Hoşça kalın.